Türkiye'nin artık İdlib'i Suriye çatışmasıyla götürmesinin mümkün olmadığını gösteriyor.
Ne yapıyorsun Elif?
Daha güçlü,
Köfte yapıyor.
Köfte.
varlığını sahada Rusya tarafından da kabul ettirildiği bir durumun ortaya
Neyle yapıyorsun sen şimdi? Ne kullanıyorsun?
Köfte.
koyulması. Bu güvenli bölge mi olur, geçici yasak bölge mi olur? Ama artık bu kısmı Türkiye İdlib sahasını
Marul mu kullanıyorsun? Maydanoz?
Elindeki ne?
kontrol etmek durumunda.
Baklava.
Yoklava.
Peki gözlem noktaları çekilebilir mi?
Baklava.
Belki olabilir ama bölgenin alan
Baklava diyor hala ya.
Şöyle bak, şöyle ucunlarını
kontrolü Rusya tarafından Türkiye'ye verilmeyebilir bu anlaşmada, yeni anlaşmada.
batırıyor.
Onu da biraz Türkiye'nin itmesi lazım.
Batırıyor.
İşte burada bu itme bir saha, Türkiye'nin askeri caydırıcılığını
Ya beni de çeksene.
Seni de çekiyorum oğlum ben.
net bir şekilde ortaya koyması. İki, biraz meselenin artık uluslararasılaştığını görüyoruz. İşte bugünkü konferans Uluslararası İdlib Konferansı.
Domuz yapıyor. Bak böyle ben domuz yapıyorum böyle.
Yani herkes burada, Avrupalıların temsilcileri burada, uluslararası kamuoyunun
Bak.
Neyle yapıyorsun onu sen?
temsilcileri burada, Birleşmiş Milletler'in temsilcileri burada. Bu kriz önemli bir kriz.
Batırıyorum. Hemen hemen böyle batırıyorum, batırıyorum.
Söylediğiniz gibi Türkiye'nin çok etkili bir askeri gücü caydırıcılığı oldu. Herhalde.